Sevgiler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Hancı. Arkadaşlar, bugün inşaatçı üssünde saldırı taktikleri göstereceğim size. Burada işin en önemli kısmı sabır. Yani <laughs> sabırlı olacaksınız. Zaten oyunu bilen arkadaşlarımız beni anlıyor yani, şu anda rahat anlıyor. Yani eğer sabırlı, hani süreden dolayı şey yapan çok arkadaşımız var, hani süreden dolayı bakın. İsterseniz geçin. Ben burada mesela bebek ejder saldırısı yapıyorum. Diğerleri şey değil, hani olmadı, hani max değil yani. Bir tane hani güç iksiri kullanıp daha iyi şey yapabiliriz bakın. Bir saniye. Ne yapacaktım ben? Bir şey gösterecektim ama. Ha ya durun. Profilden. Bakın profilimde ben kullandığım askerleri fullledim. Savaş makinem, helikopterim full. Diğerlerinin dedim acelesi yok. Yani zaten şu anda duvarlara yüklendim. Ana hesabımda. Yani ortalamadan hallice bir yan köyüm var yani. Ya benim ana hesabım çok, hani dili olsa da konuşsa <laughs> yani 11'de çok kaldı. Yani inşaatçı üssü de inşaatçı binası 5'te çok kaldı. Bakın mesela ben burada bebek ejder top saldırısı yapıyorum ama bakıyorum ki topluk bir yer yok. Topu siliyorum ama burada var. Bakın şuradan yürütebiliriz topu. Sabır ama işin önemli kısmı yani biraz temizlik yapmasını bekleyiniz. Yani bekleyin. Şuradan mesela hava savunmasını şey alabilirim topla. Şuradan helikopteri göndereceğim üst taraftan. Burada sabır yani, bekleyeceksiniz. Yani bekleyin. Bakın tam 10 numara yerde durdurdum. Top aldıktan sonra oradan hava bombasıyla hava savunmasını alacağım. Şu anda bekliyorum. Bakın süreden yana hiçbir sıkıntım yok. Çatara çutara da üşeceğiz burayı. İzleyin yani, ben 4 yıllık bir deneyimim var yani. Deneyimimden dolayı yani. İnşaatçı üssüne de bu arada oynamıyordum hani ben doğru düzgün kasmıyordum bile. İnşaatçı üssüne uğramıyordum bile hani, öyle söyleyeyim. Bu arada dışarıda şu anda yağmur yağıyor. Yani bu hayattaki en sevdiğim şeylerden bir tanesi yağmurdur. Bildiğiniz yağmur yani. Bakın tam şu şekilde. Hatta ilerlemesin yani, şey görür. Yavaştan başlayacağım saldırıma şuradan. Ama o hava savunması da inseydi güzel olurdu ya. Şuraya bir tane atalım. Ya rahat fulleniyor ya, hani rahat. Yani kendinizi kasmayın hani süreden yana patlayacağız falan gibisinden. Gerek yok çünkü hani patlamayacaksınız çünkü.
Bakın şuradan bir tane atıp hemen tak özelliğine basacağım. Hasar yemesin yani istediğim. Aynen o da indi. Şuradan bir tane. Ve hemen topu da kaldırıyorum. Bakın. Ne kadar da rahat fullendi. <laughs> Yani sıkıntı yok. Şimdi diğer tarafı da fullleyeceğim aynı şekilde. Bu arada farklı saldırılar da yapacağız. Burada yani. Hani en azından gerçi çok da bir şey yok ama hani ben yapabildiklerimi göstereceğim. Gerçi hani hepsini yapabiliyorum da. Şuradan topu atalım ilk etapta. Orada biraz bir temizlik yapsın. Şuradan savaş makinesini göndereceğim. Helikopteri. Pardon. Şuradan şu canı az olanı şuradan göndereceğim. Hayır bak biraz erken davrandık. Bir tane daha vur. Tamam. Çok da şey yapmayalım. <laughs> Oradan biraz bir temizlik yapsın o. Şuradan şu hava savunmasını indireceğim bir tanesiyle. Ki helikopter burada önemli olan ilk baştaki köyde, yani bu değil ilk saldırdığımız köyde helikopterinizi öldürmemeye çalışın. Hani durum bu. Ölmesin yani, helikopter ölmesin. Yani sizden tek isteğim bu. Öldürmeyin yani şunu. Bu ölmediği zaman sıkıntı yoktur hani. Hani umut her zaman vardır. Ama burada ölüyor. Hayır. Hı, tamam tamam, sıkıntı yok. Ölsün artık bu saatten sonra. Ölsün. Bakın gördüğünüz gibi. Çatara çutara üçledik. Yani süreden dolayı sıkıntı yapmayın hani. Süreyi ona göre siz hani kendiniz ayarlayın. İlk saldırımız bebek ejderdi. İkinci saldırımız ne olsun? Şöyle sildim orduyu. Mesela cadı saldırısı var benim en sevdiğim. İki tane dev, dört tane cadı alıyoruz burada. Alıyorsunuz daha doğrusu. Bir tane güç iksiri alacağım. Bu yan köye de düşünürüz. Bir tane cadıyla bir tane dev alıkoyalım şimdilik. Burada ama Bir saniye. Burada devin birini çıkartsak mı? Yani duvar kırıcı da alabiliriz. Ona göre. Ama duvar kırıcıya gerek yok. Bu saldırı var ya. Bu arada en güçlü saldırılardan bir tanesi bu inşaatçı üstünde. Yani bunu istediğiniz YouTuber'lara <laughs> sorabilirsiniz. Yani bu cadı saldırısı çünkü hem çok seri hem de çatır çutur, yani içinden geçiyorlar köyün. O derece. Yani bir tane duvar yıkıcı alsak mı diye düşünmüyor değilim. İlk başta bir almayalım. Gerek de kalmıyor bazen. Şimdi nereden girelim? Ona bakıyorum. Bir tane buradan. Bir tane buradan. İki tane buradan. Devler. Aa, helikopter kalmış elimizde. Bu kötü oldu. Helikopteri de tersten atalım o zaman. Bakın şimdi biraz ordu içeri girsin bakın. Özelliklerine bir basacağım, hiçbir şey kalmayacak köyde. Hiçbir şey kalmayacak. O fırın tanklansın, o fırın. O fırın tanklansın, bastım. Bakın. Aslında burada bir tane mi dev alsak ya? 5 tane mi cadı alsak? Bakın cadıların azlığından yani benim alt köyümdeki gibi olmuyor yani maalesef üst köylerde. Yani benim 7 hani inşaatçı binası 7 hesabım var. Troll'deki işte yani 15 hesabımdaki ana köyü. Yani burası bir tık, bunu bir düzenleme yapabiliriz ya. Aynen. Yani burada ne yapacağız ki? Yani mecbur burada bebek ejder alacağım. Ki 2 yıldız zorlamaya çalışacağım şimdi. Bunu bir kere daha yapacağız ama. Bu orduyu. Şuradan sallayalım, helikopter temizlik yapsın. Burada 2 yıldız alalım en azından. Çünkü burada kupa kasıyorum ben. Yani kupa da kasıyorum. Kupa da önemli çünkü. Önem arz ediyor yani benim için. Ana köyde değil de yani ana köyde kupam iyi. Yani 4000'in üstünde kalsın yani benim için amaç bu. Bu arada yeni etkinlik gelmiş oyuna.
Yani çok da anlayamadım. Yani süreli büyük ihtimalle o, hani bir süresi var. Aynen 2 yıldızı aldık buradan ya. Yani yüzdeyi biraz çıkartalım da hani agalar. Yani kusura bakmayın, sizi de bekletiyoruz. Yani büyük ihtimalle bu yerleri keserim ben de. Hem siz de beklememiş olursunuz. Bu arada sizden ricam hani kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hani beni sevenler hani kanalıma abone olursa çok sevinirim. Hani sevmeyenler olmasın. Lütfen. Lütfen. Bir de videoya bir adet like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir saniye şimdi bir düzenleme yapalım burada. Bunu çıkartacağım, bir tane daha cadı alacağım buraya. Aynen. Bunu da sil, savaş makinesi al. Şimdi bir kere daha deneyelim bu şekilde. Ya düzen ideal olması lazım agalar, öyle bak. Aynen kare düzen olsun ya. Bak hava bombaları yükseltmede. Bu nasıl bir şey? İyi mi? Kötü mü? Aslında burada bir adet duvar yıkıcı kullanabiliriz. Aynen. Bakın ben burada ilk önce bu cadılarımı sallıyorum. Şöyle. Biraz ilerliyorlar bunlar. Sonra dev. Hemen duvar yıkıcıyı kullanıyorum. Tak kırıldı. Hemen bunu da at. Ya burada savaş makinesi kullanılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Ya zaten karadan saldırdığınız için yani <laughs> biraz saçma oldu orası. Farkındayım. Bu arada ana hesabımda yükseltme videosu çekeceğim ama şu anda işlerim olmadığı için yani bekliyorum. Abo. Bak cadılar yine gitti ya. <laughs> Yine gitti cadılar, eyvah. <laughs> Ya aslında sıkıntı bende değil ya. Sıkıntı çıkan köylerde. Yani köyler çünkü çok sağlam çıkıyor yani siz de gördünüz. Başka bir saldırıya geçelim.
Yani cadı saldırısının nasıl yapıldığını göstereyim. Yani üst binalar olduğu için yani öyle keklik değil yani. Hani 3 yıldızlar o kadar kolay gelmeyecektir. Burada şu saldırı var. Benim sevdiğim. İki tane dev alıyorsunuz. Bu şekilde oluyor burası. Ben ikisini cehennemde, ikisini elektroda bırakıyorum mesela bakın. Göstereceğim şimdi. Şuradan bir tanesini atıp hani direkt elektroya çevireceğim. Ama top görecek bu sefer. Top varmış orada. Bir saniye. Nereden yapabiliriz? Nasıl atabiliriz? Şuradan bıraksak bir tane. Elektrik bak tam bu görecek zaten. Onu görecek. Bir tane oradan attım. Tamam. Diğerleri cehennemde kalsın. Aynen bu saldırı da bu şekilde yapılıyor. Ama içeri girmeniz lazım sizin de. İçeri girmeniz lazım. Ya çok pis vuruyor dev top. Ya bu saldırı aslında bu şekilde yapılıyor da. Bunun elektro şeyini kullanıp da rahat üçgenler var. Hani hele yabancılar bunu çok iyi yapıyorlar. Yani iki yıldız bile alamadık gördüğünüz gibi. Allah Allah. Yani bu saldırıyı da geçiyorum ben ya. Bu saldırı yani düzenler çıkmıyor çünkü. İdeal düzen çıkmıyor. Mesela benim bildiğim minyon saldırısı var. Şununla kullanılıyor. Bu minyon saldırısı. Bu arada hani bugüne kadar kimse de görmedim. Hani hiçbir YouTuber'da görmedim bu saldırıyı. Minyon saldırısı ya bu saldırı da çok güçlü bir saldırı aslında. Yani önden şunları gönderiyorsunuz. Hemen arkasından bunları gönderiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz mesela. Ağır savunmaların olduğu kısımdan gireceğim ben. Şuradan şunu atayım. Bakın mesela. Ya çok rahat, çok profesyonel bir saldırı bu da. Hani bildiğim. Ya şu anda kimse de görmedim hani yapan. Hani dedim hani aklıma geldi dedim videosunu çekeyim. Niye çekmiyoruz?
Yani gördüğünüz gibi <laughs> çatara çutara üçledik köyleri. Köyü. Tabii hepsi avlandı ama yani sonuç olarak köy üçlendi mi? Üçlendi. Yani bu saldırıyı kimse de görmedim bu arada ben bugüne kadar. Hani hiçbir YouTuber'da görmedim. O kadar hani izlediğim YouTuber'lar var. Acaba basmasa mıydık ya? <laughs> Niye öyle oldu? Bu arada sizler inşaatçı üstünde hangi saldırıları yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız. Okuyorum yani yorumları. Olabildiğince. Bir saniye. Şu topu nasıl yürütelim burada? Şuradan yürüteceğim ya. Bunların olduğu yerden. Hatta bunu da öldürmesinler ya. Ölme, ölme. Buradan 2 yıldız alalım da biz. Yani başka ne saldırısı yapabiliriz? Onu bakacağım. Başka saldırı kalmadı herhalde ya. Başka saldırı kalmadı diye düşünüyorum. Yine bakalım da. Bak top tam görüyordu yalnız ha top. Bu top sıkıntı ya. Aslında üçlerdik burayı da. Süre yok. Aynen. Yani iki yıldız aldık çıkalım ya. Yani başka ne saldırısı var? Şöyle bakıyorum. Ha Pekka Pekka. Pekka Smash. Pekka'yı nasıl yapıyorduk? Devle tanklıyorduk değil mi Pekka'yı? Evet. Başka neyle tanklayacağız zaten? Ama 3 tane alalım. Bir tane de duvar yıkıcı alalım. Aynen bu şekilde.
Yani bu da son saldırımızdı yani Pekka. Pekka'lar da güçlü aslında. Bir tane sağdan bir tane soldan Pekka atıyorum. Şu şekilde. Devler. Hemen diğer Pekka. Hemen savaş makinesi. Ya Pekka'lar da çok güçlü ya. Yani cidden Pekka'lar da çok güçlü. Ben zaten oyuna ilk başladığım zamanlar burada ilk Pekka saldırısı yaptım. Sonra cadı saldırısı yaptım. Yani en güçlüsü ne diye soracak olursanız hani üst binalarda normalde inşaatçı binası 8'e kadar cadı saldırısı. Sonrası bebek ejderha. Yani benim bu şimdi yaptığım saldırı yani. Gerçekten çok güçlü bir saldırı. Yani bir de bu topu havan haline getirirler. Bu arada şöyle yorumlar alıyordum. İnşaatçı üssünü unuttular galiba diye. <laughs> Hayır arkadaşlar, unutmadılar. Buraya güncelleme gelecek. Ama ne zaman gelir? Yani açık bir tam bir fikrim yok. Bu arada üçlenmedim ya köy. Üçlenmedi harbiden. <laughs> Aynen üçlenmedi. Yani benim asıl yaptığım saldırımız yani saldırım bir saniye. Bu. Yani bu şekilde. Yani buraya güncelleme gelecek. Ocak Şubat ayında büyük ihtimalle ya. Aynen Şubat ayında gelecek. Yani Şubat ayının sonlarına doğru gelir büyük ihtimalle ya. Yani benim tahminim yani bu. Hani kimse de bana bir şey söylemeden yanlış anlaşılmasın. Zaten şu anda Supercell'in şeyi de yok bende. Hani bir demo hesabım yok. Yani olur yani yakında inşallah herhalde. <laughs> Yani neyse arkadaşlar, bugün de inşaatçı üstündeydik. Yani burada yükseltme videosu çekeceğim yani normal olacak yani. Yani akmasa da damlar kıvamında işte. Yapacağız bir şeyler. Hani 17'ye geçireceğim bu hesabımı. Yani hele şükür. <coughs> Hani geçireceğiz yani. Cidden hele şükür. Yani sizden ricam videoya like atıp kanalıma abone hani olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.